Sesiyle yeri göğü inleten usta şarkıcı Linet sahne için hazırlanıyor. Üzerinde saks mavisi, payetlerle süslü, bol dekolteli muhteşem bir tulum var. Üzerinde ise şifon bir pelerin. Sahneye inmeye hazırlanan dişi bir süpermen edasında.
Aman aman bırakırsan düşerim ellerine.
Yürüyen bir nazar boncuğu gibi olsa da Linet, aksesuarlarında yine de nazar boncuğu kullanmaktan vazgeçmemiş. Nedir bu nazar korkusu?
Ay mavi boncuklar bu ara herkes tak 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 diye çok şey yapıyor bana. Ben de taktım. Bunu ablam aldı, bunu da annem aldı.
Her yerde maviler.
Her yerde. Her yerde. Şöyle.
Peki inanır mısınız böyle göze, nazara?
Ben daha çok duaya inanırım.
Aman efendim dikkat! Az sonra izleyeceğiniz görüntüler geçici körlük yaratabilir. Ekran başından şöyle biraz uzaklaşın. Çünkü ışıltısıyla göz kamaştıran bir tek taş göreceksiniz.
O da benim tek taşım. Baget tek taş. <laughs>
Bildiğimiz kadarıyla aşk hayatınız bu ara durgun. Tek taşını kendi alanlar kervanına mı katıldınız yoksa?
Her şeyimi kendim alıyorum. Allah'a şükürler olsun. Allah hiç kimseye de muhtaç etmesin. Ama tabii ki eşten almak farklı bir güzellik olabilir ama biz şu an bununla yetiniyoruz efendim.
Tabii şöyle sizi pırlantalarla sevindirecek centilmen bir beyefendi olsa fena mı olurdu?
Şu an gene hiçbir şey yok. <laughs> Boştayım dermişim.
Gökyüzünde muhteşem bir ay manzarası ve kendisine eşlik eden yüzlerce kişi eşliğinde Linet harika bir sahne performansına imza atıyor. Kendisinden geçerek söylediği şarkılarla seyircisinin kulaklarından kalbine erişiyor. Aynı